Herkese selamlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Binance borsası nasıl kullanılır, para yatırma, para çekme, trade ve kaldıraçlı işlemler nasıl açılır, bunun hakkında konuşacağız. Aslında bu videoyu yeni başlayanlara özel bir video olacak. Bu videoyu izleyenler videonun sonunda profesyoneller bu borsayı nasıl kullanıyorsa sizler de aynı o şekilde kullanmayı öğreneceksiniz. Lütfen bizi videonun sonuna kadar dikkatlice izlemeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet, tabii ki sizlerin desteğiyle biz büyüyoruz. Lütfen bu videoyu eğer beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri diğer hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Şimdi ben yeni bir Binance hesabı açtım. Sizler de aşağıda bırakacağım linkten komisyon indirimli bir şekilde Binance borsasına kayıt olabilirsiniz. Sizlere K Y C tarafını göstermek istiyordum fakat şöyle bir şey oldu. Ben hesap kurduktan sonra beni direktmen kimlik doğrulama aşamasına attığı için sizlere orayı çekemedim. Fakat siz hesabınızı kurduğunuzda, yani kayıt olduğunuzda direktmen sizi K Y C ile yönlendirecek ve orada kimlik doğrulamanızı yapabilirsiniz. Yeni bir Binance hesabı açtığınızda karşınızda böyle bir sayfa olacak ve sizi para yatırmaya aktaracak. Şimdi burada genel olarak Binance borsasına baktığımız zaman borsa güzel bir güncelleme alarak iyi bir kullanıcı arayüzüne kavuştu ve burada görebiliyorsunuz ki eskiden burada bazı karmaşıklıklar vardı ve borsa burayı bayağı bir düzeltti. Şu anda kullanışı bayağı güzel olmuş durumda ve biz de bu videoda bu borsayı nasıl kullanabiliriz bunu konuşacağız. Şimdi bizim buraya para yatırmamız lazım değil mi? İşlem yapabilmek için, coin almak için bizim buraya para atmamız lazım. Hemen burada cüzdanlar kısmına geliyoruz. Sizi direkt ben para yatırmaya aktaracak. Bakın, Add Funds butona tıklayarak sizin burada hangi kanallardan para yüklemek istediğinizi soruyor. Ben burada Deposit to Crypto yaparak istediğim coin'i buraya gönderebilirim. Mesela diyelim ki benim Phantom cüzdanımda birkaç tane Solana var ya da dolar var, U S D T var. Buralardan hangi coin'i göndermek istiyorsunuz onları seçip adresinizi alıp diğer borsadan ya da cüzdana yapıştırıp paranızı buraya gönderebiliyorsunuz. Ben mesela diyelim ki Solana göndereceğim. Sol'un üzerine tıklıyorum. B E P yirmi ağında mı, Solana ağında mı, hangi ağı destekliyorsa sizin karşı borsanız oradan gönderebilirsiniz. Solana göndermek istiyorsanız zaten kendi ağını kullandığı için B E P yirmi gerek kalmayacak. Burada aşağıda Solana'yı seçip diğer borsalardan Solana'nızı gönderebiliyorsunuz. Bakın kopyaladım. Hemen gidiyorum, Phantom cüzdanımı açıyorum. Ben daha önce cüzdanımı boşalttığım için şu anda hesabımda bakiye yok ama sizlere yine göstereceğim. Burada gönder butonuna tıklıyorsunuz. Bakın cüzdanınızda hangi coinler varsa sizlere gösteriyor. Mesela Solana mı göndereceğiz? Üstüne tıklıyoruz. Yapıştırmaya izin veriyoruz ve ilerliyoruz. Burada istediğiniz adedi girip gönderiyorsunuz. Hepsini göndermek istiyorsanız maksimum butona tıklarsınız Sonraki diyerekten ilerlersiniz. Bakın şu anda Solana'larımı başarılı bir şekilde gönderdim. Hemen kapatıyorum ve borsaya geri dönüyorum. Evet, borsaya geri geldim ve burada para yatırma işlemimiz başarıyla gerçekleşiyor. Diğer kanallara bakacak olursak ben şu anda Türkiye'den bağlanıyorum. Ama Azerbaycanlı arkadaşlarımız da burada peer to peer trading ya da farklı cüzdanlardan, borsalardan buraya para transferi yapabilirler. Bizim burada Türkiye'de Binance T R uygulaması var. Yakın zamanda Binance T R uygulamasının kullanımı da gelir. Türk kullanıcılarımıza bunu da çekeriz. Burada Türk lirası yatırabiliyoruz ya da farklı Binance kullanıcılarından burada para alabiliyoruz. Şimdi ana sayfaya geliyorum ve sayfayı yeniliyorum. Şu anda büyük ihtimalle hala borsaya düşmedi. Evet, gönderdiğimiz miktar borsaya düşmedi. bir iki dakika boyunca bekleyelim, gelecektir. Evet, şu anda gördüğünüz gibi gönderdiğim Solana'larım başarılı bir şekilde borsaya geldi. Ve şimdi gerekli onaylamalardan geçip paramızın yatırılmasını bekleyeceğiz. Sizlerin yoğun istekleri üzerine bu videoyu biraz hızlı çekmek durumunda kaldık. <laughs> Maalesef ki şu anda hesabımızda yeterli bakiye bulunmuyor. Şimdi burada paramızın yatırılmasını beklerken borsayı biraz inceleyelim. Burada referral kısmını, earn kısmını, spot tarafını hepsini görebilirsiniz. Mesela diyelim ki ben Solana'mı gönderdim. Burada satmak istiyorum. Trade bölümüne geliyorum. Yeni hesap açtığımız için buradaki soruları doğru cevaplamamız gerekiyor. Sizler de bana bakarak buradaki soruları cevaplayabilirsiniz. Hemen onaylıyorum ve geliyorum buradan Solana'yı seçiyorum. Sol U S D T'yi seçtikten sonra geliyorum sell kısmına. Hesabımdaki tüm Solana'ları satmak istiyorsam buradaki çubuğu fullüyorum ve sell Solana dedikten sonra burada Solana'larımı satacak. Fakat benim bakiyem az olduğu için sizlere burada bir yöntem göstereceğim. Bu aklınıza bulunsun. Bakın burada beş dolardan aşağısını maalesef ki borsa buradan satamıyor. Ama siz burada convert kısmına gidip dönüştürücüden elinizdeki coinlerinizi burada istediğiniz coin'e çevirebilirsiniz. Bakın elimde Solana var ya, maksimum butona tıklıyorum. Bunun karşılığı bana seksen dört sent verecek. Preview butona tıklayarak burada dönüşümümü başarılı bir şekilde tamamlayabilirim. Gördüğünüz gibi burada dönüşümü başarılı bir şekilde tamamladı. Tabi tekrardan eğer coin almak istiyorsanız buy butona tıklarsınız. Gelirsiniz burada aynı şekilde istediğiniz miktarı yazarsınız. İstiyorsanız limit emirle, isterseniz de piyasa yani market emriyle burada satın alabilirsiniz. Market emri direktmen sizi mesela burada görüyorsunuz ya yüz seksen altı nokta sıfır beş, sizi bunun da önüne atıp direktmen almanızı sağlıyor. Ama limit girerseniz eğer, diyelim ki siz yüz seksen altıdan almak istemiyorsunuz, biraz düşmesini istiyorsunuz, yüz seksen beşten almak istiyorsanız buraya geliyorsunuz, yüz seksen beş dolar yazıyorsunuz ve istediğiniz miktarı buraya girip Solana'larınızı ya da farklı coinlerinizi alabiliyorsunuz. Şimdi burayı geçiyorum ve kaldıraçlı işlem tarafına geliyorum. Arkadaşlar lütfen şunu unutmayın. Kaldıraçlı işlemler spot işlemler gibi değildir. Oldukça riskli ve siz buradaki Paranızı yönetemediğiniz zaman gerçekten ciddi zararlara ulaşabiliyorsunuz. Bu zararları önlemek için lütfen on x'ten fazla kaldıraçlı işlem açmayın. Özellikle Azerbaycan tarafındaki kardeşlerimiz hep hocam lig oluyorum, lig oluyorum. Maalesef ki oradaki bazı kriptocular iyi eğitim vermedikleri için kendi takipçilerini zarara uğratıyorlar. Lütfen ama lütfen on x'ten yukarı lütfen işleme girmeyin. Bakın sizden rica ediyorum. on x de hatta fazla, beş x'ten fazla lütfen işlemlere girmeyin. Siz yirmi x, otuz x, elli x, yüz yirmi beş x yaptığınız zaman ne kadar yükseltirseniz sizin paranızın kaybetme olasılığı o kadar da yükseliyor. Lütfen ama lütfen yüksek kaldıraç kullanmayın. Tabii ki bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir. Sizlere yakın zamanda kaldıraçlı işlemlerde nasıl zarara uğramazsınız, nasıl iyi işlem açarsınız, bunun hepsini ileriki videolarda konuşacağız. O yüzden ben şu anlık bu tarafa ellemiyorum. Sadece sizlere göstermek amacı ve uyarmak amacıyla bu tarafı gösterdim. Evet, şimdi geliyoruz market tarafına. Diyelim ki siz marketi incelemek istiyorsunuz ve burada herhangi bir coin'i inceleyip satın almak istiyorsunuz. Bakın burada Solana ağındaki hangi coin'ler var, R W A kategorisinde hangi coin'ler var. Buradan istediklerinizi seçip tabii ki araştırıp buradaki coin'leri satın alabiliyorsunuz. Diyelim ki meme coin almak istiyorsanız meme kategorisine gelirsiniz ve burada istediğiniz meme coin'i satın alabilirsiniz. Bakın A I coin'leri var. Layer bir, Layer iki, Metaverse Launch Pool coin'leri var. Bunlar da işte Binance'in Launch Pool coin'leri, ön satış coin'leri. Biz zamanında buradaki ön satışlara katılarak bedava bir şekilde coin'ler kazanıyorduk. Burada DeFi, Gaming, Monitoring, Liquidity Staking gibi coin'leri satın alabilirsiniz. Bu biraz aslında bizim için daha da kullanışlı oluyor. Hani istediğimiz kategoriyi seçip ya da o gün hangi kategori hype'daysa, insanlar hangi kategoriye yüklendiyse, diyelim ki yapay zeka birden uçup gittiyse hemen geliyoruz burada A I kısmına, A I kısmındaki istediğimiz coinlerden bir tanesini seçip satın alıyoruz ve tabii ki bunu öncelikle çok güzel bir şekilde araştırıyoruz. Bunun da sizlere bilgisini vermiş olalım. Şimdi burayı tamamladık. Başarılı bir şekilde biraz önce coinlerimiz yatmıştı. Şimdi gel gelelim burada bu coinlerimize bu borsadan nasıl kazanç sağlayabiliriz bunu konuşalım. Burada earn kısmı var. Hepinizin karşısına çıkacaktır. Earn kısmı yani kazanç kısmı burada elinizde bulunan U S D C, U S D T, Ethereum, Solana birçok farklı coinlerinizi gelip burada kitleyerek buradaki A P R oranlarından faydalanabiliyorsunuz. Bakın Ethereum'a yüzde bir nokta yirmi dörtlük bir A P R oranı veriyor. U S D T'ye yüzde yaklaşık yüzde on ikilik bir oran veriyor. Burada subscribe butona tıklayarak istediğiniz miktarda fakat iki yüz doları geçmemek şartıyla bakiyenizi buraya yatırıp yüzde on ikilik bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Fakat şunu unutmayın, bakiyeniz ne kadar büyürse o kadar buradaki A P R oranları da değişiyor. Ana sayfaya geldiğimiz zaman bakın Bitcoin var, X R P var, AVAX var.
Sizlere bir tavsiyede bulunayım. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer merkeziyetsiz cüzdanlarınızda, yani Phantom olsun, MetaMask olsun, oralarda Solana, Avax, Ethereum, Bitcoin, U S D T gibi coinleri saklıyorsanız buraya gelip Binance borsasına yatırıp buradaki A P R oranlarından faydalanabilirsiniz. Benim birçok arkadaşım buraya geliyor. İşte Ethereum, U S D T kitleyerek buradaki avantajlardan faydalanabiliyorlar. Burada aslında Binance borsasının kendi coin'i olan B N B'yi kitlerseniz biraz daha avantajlı oluyorsunuz. Niye? Eğer ileride Mega Drop gibi projeler çıkarsa siz Mega Drop'tan bedava bir şekilde coin'ler ödül olarak alabiliyorsunuz ve bunlar çok güzel bir kazanç bırakıyor. Yani ben olsam böyle yapardım ama tabii ki burada konuştuklarımızın hiçbir şeyi yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki tüm risklerin farkında olalım ve ona göre işlemlerimizi ya da yatırımlarımızı yapalım. Burada aşağıya geldiğimizde işte favori coinlerinizi, günün alpaları ve günün en çok kazanç sağlayanıyla en çok kaybettiğini burada görebiliyorsunuz. Sizler de buraya her uğradığınızda buradaki kazananları ya da kaybedenleri görüp kendinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Ve burada daha fazla, yani mor butona tıklayarak aşağıda birçok Binance'in bizlere vermiş olduğu özellikleri görebiliriz. Bakın burada Mega Drop var. Biraz önce bahsetmiştik. Burada biz B N B'lerimizi kilitlersek, ben daha önce mesela Sol Protokol'e katıldım, Kernel D A O'ya katıldım, Lista'ya katıldım ve burada para kitlememe karşılık yaklaşık yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar, bazıları daha fazla B N B kitlediği için daha fazla ödül aldılar. Hani size dediğim gibi eğer cüzdanlarınızda falan B N B saklıyorsanız bence borsaya getirin ve buradaki etkinliklerden faydalanmaya çalışın. Yani diğer insanlar faydalanacağına bizim takipçilerimiz faydalansın ve burada paralarını kazansınlar. Onun dışında geliyorum ana sayfaya tekrar Launchpool butona tıkladığım zaman burada Binance'in ön satışına çıkan coinlerini görebiliyorsunuz. Bakın C, E R A, L A, bunlar aslında holder airdropları. Tekrar buraya B N B kilitlediğiniz zaman sizlere burada airdroplar gönderebiliyorlar. Bunun detaylı videosu ilerleyen zamanlarda gelecek. Aslında bunlar çok detaylı konular. İlerleyen zamanlarda nasıl en iyi kazanç sağlayabilirsiniz? Burada sizlere hepsini göstereceğiz. Eğer N F T'lerle ilgileniyorsanız burada Binance N F T var ve Binance N F T'den istediğiniz N F T'leri satın alabiliyorsunuz. Bakın burada Cristiano Ronaldo'nun N F T'leri, Ape N F T'leri gelip burada stake edebiliyorsunuz. Stake ile beraber paralar da kazanabiliyorsunuz. Yani bizim zamanımızda burada çok iyi paralar kazanmıştık. N F T tarafında hani hiç olmazsa günlük çorba paramız çıkıyordu. elli dolar, yüz dolar, iki yüz dolar. Bazı arkadaşlarımız binlerce dolar para kazanıyordu burada Mystery Box'lardan. Ve bu fırsatları zamanında çok iyi değerlendirdik ve bizlere güzel bir kazanç sağladı. Sizler de buraya göz atabilirsiniz. Bakın burada My N F T bölümüne geldiğiniz zaman Kendi N F T'lerinizi görebiliyorsunuz. Tabii ki ben yeni bir hesap oluşturduğum için burada benim henüz bir N F T'm yok. Tekrardan ana sayfaya geldiğimiz zaman burada Earn kısmında birçok kazanç yöntemini görebiliyorsunuz. Bakın Ethereum Staking, Earn, Sol Staking, Smart Arbitrage, One Chain Yields, Supermine, birçok kazanç fırsatı burada bulunuyor. Sizler de buraya gelip inceleyerek nasıl bir kazanç fırsatı sağlayabilirsiniz? Bunun hakkında detaylı bilgiler edinerek buradaki fırsatlardan faydalanmaya başlayabilirsiniz. Bakın Ethereum Staking'de biraz önce bahsetmiştik. Ethereum Staking A P R oranı iki nokta kırk sekizmiş. Ethereum getirip burada stake ederseniz sizler de kazanç sağlayabilirsiniz. İşte buralarda bazı fenomenlerin, e, oluşturmuş olduğu canlı yayınları borsa üzerinden takip edebilirsiniz. Binance Square diye bir şey var. Binance Square'e geldiğiniz zaman, e, fenomenler ne diyor ya da bu borsayı kullanan insanlar hangi coinleri öneriyor? Sizler de buraları okuyaraktan kendinize bir fikir amaç edinebilirsiniz. Burada ara sıra Binance'in C E O'su çok güzel içerikler paylaşıyor. C Z içerikler paylaşıyor. Burada onları takip ederek sizler de okuyabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi birçok paylaşımlar yapmışlar ve bunları değerlendirebilirsiniz. Bakın News kategorisi var, akademik kategorisi var ve burada birçok konuyu öğrenebilirsiniz. Bakın Chainbase için ne demişler? Chainbase nedir demiş. Vitalik Buterin kim demiş. Yani buradaki eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar bunların hepsi ücretsiz. Kendinizi ne kadar geliştirebiliyorsanız geliştirin. Bir zamanında samimi bir şekilde söylüyorum. Yemin ediyorum geliyorduk buraya, biz ne kullanıyorduk biliyor musunuz? Hemen sizlere göstereyim. Binance Lite kullanıyorduk. Bakın Binance Lite. Kriptoya ilk başladığımızda korkudan Binance Lite kullanıyorduk. Niye? Hakkında bir bilgimiz yoktu. Bize öğreten kimse yoktu. Deneye yanıla paramızı kaybede kazana buraları öğrendik ve bugün sizlere bu videoyu çok şükür ki çekiyoruz. Biz geliyorduk buraya, trade butona tıklıyorduk mesela. Burada belli bir miktar komisyon ödeyerekten borsa bizim yerimize satın alıyordu. Mesela Bitcoin almak istiyorsak burada istediğimiz bakiye giriyorduk ve kriptomuzu buradan satın alabiliyorduk. Ama zamanla kendimizi geliştire geliştire çok şükür ki Lite'dan çıkıp artık Binance Pro'ya geçiş yaptık ve burada sizlere bugün buradaki eğitimi vermekten mutluluk ve gurur duyuyorum. Gerçekten şu anda hani Binance Lite'a geçince bir duygulanmadım değil. Çünkü zamanında bizler de bilmiyorduk ve Türkiye'de bize borsalardan bahseden, kriptodan bahseden hiç kimse yoktu. Bir de sizlere güzel bir haberim var. Azerbaycan'daki dostlarımız da bizleri takip ediyorlar. Bu içerikleri onlara da çekiyoruz ve lütfen sizlerin en iyi şekilde ben buradan yararlanmasını istiyorum. Yani olabildiğince kendinizi burada geliştirin arkadaşlar.
Eğer bir sorunuz olduğu zaman yorumlar kısmında sorunuzu belirtmeyi unutmayın. Direktmen sizlere saniyesinde dönüş yapıyoruz. Ve lütfen eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Son olarak buradaki tüm işlemlerimizi tamamladık. Yakın zamanda Binance borsasının tüm eğitim serisi gelecek arkadaşlar. Teknik analizinden borsa kullanımına, kaldıracından trade'ine hepsi gelecek. Hiç merak etmeyin. Şimdi son bir konumuz kaldı. Nasıl para çekeceğiz? Hemen son kez para çekme işlemimizi de gösterelim ve bu videomuzu burada sonlandıralım. Tekrar geliyoruz cüzdan kısmına ve burada send butonuna tıklıyoruz. Send butonuna tıkladığımız zaman isterseniz one chain çekersiniz. Yani adresinizi yapıştırarak çekersiniz ya da Binance kullanıcılarına gönderirsiniz. Peer to peer trading de yaparsınız. Bu fark etmez. Ben şu anda farklı bir borsaya nasıl çekebilirsiniz onu göstereceğim. One Chain Withdraw butona tıklıyoruz. Benim elimde U S D T mi var? U S D T burada bana gösteriyor. Üstüne tıklıyorum ve tekrardan Phantom cüzdanıma geliyorum. Burada al butona tıkladığım zaman Solana ağını seçiyorum. Bakın, Solana ağını seçmek önemli. Lütfen hangi ağda çekmek istiyorsanız o ağın adresini kopyalayın ve borsaya yapıştırın. Hemen borsaya geri geliyorum. Öncelikle adresimi yapıştırıyorum. Ara sıra borsa sizin adresinizi otomatik olarak tanımlayabiliyor. Mesela bu Solana adresi ya, aşağıdan network olarak direktmen Solana çıkıyor ki bakın burada sadece Solana'yı seçmemize izin veriyor. Buradan Solana'yı seçiyorum. Max butona tıkladığım zaman burada benim bakiyem az olduğu için çekmeme izin vermiyor. Ama siz çekmek istediğinizde withdraw butona tıkladığınız zaman sizleri mail doğrulamasından geçirecek. Maili doğruladıktan sonra paranızı başarılı bir şekilde çekebileceksiniz. Evet, çok güzel bir videonun sonuna geldik. Ben bu videoyu çekmekten çok keyif aldım ve gurur duydum. Umarım sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri diğer hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.